Tabii tabii ağlayarak ve deli gibi alkışlayarak kaçıyorlardı.
Bu nasıl geldi başımıza?
Ben bravo diyen bir kişi duydum galiba.
Evet Margaret, o bravo diyen de şimdi dava açmaya hazırlanıyordur herhalde.
Türkiye'nin en uzun soluklu uluslararası festivali olan Uluslararası Bursa Festivali altmış birinci kez Bursalılarla. Her gün farklı bir konser ve etkinlikle Bursalıları buluşturmayı planlayan festivalde bu kez tiyatro oyunu sahnelendi. Okan Bayülgen'in uyarlayıp yazıp yönettiği ve başrolünde oynadığı Richard, sanatseverlere tiyatro dolu bir gece yaşattı.
Bir delik açıldı, şimdi de Tanrı'nın kutsal ışığı sızıyor içeri. Üçüncü Richard Shakespeare'in basit bir melodramıydı bu gece. Gerçek bir tragedyaya dönüştü.
Tanrım kanına lanet olsun. Seni öldürmekle bizi perişan eden o alçağın başına öylesine bir bela gelsin ki bir gün çocuğu olursa vakitsiz doğmuş bir canavar.
Bursa Festivali böyle büyük bir ekibi ve e, entelektüel bir tiyatro oyununu ağırlayacak kabiliyette ve kapasitededir. Bu çok güzel bir gösterge tabii ki. E, aslında oyunumuz zor bir oyun, e, çok yüksek performans e, içeren e, bir oyun. E, Bursalı seyircimizin e, entelektüel seviyesi, tiyatro sevgisi inşallah bu gece karşılıklı alkışlarla son bulacak diye düşünüyoruz.
Bursa seyircisi gerçekten şahane bir seyirci. Buluşacağımız için ben de çok heyecanlıyım.
Kral üçüncü Richard'ın kemiklerinin bir otoparkta bulunduğu iki bin on iki yılında geçen hikayede sanatçılar o dönemde Londra'da sıra dışı sanat oyunları üreten küçük bir tiyatroda yaşanan olayları alışılagelmişin dışında müzik ve şovlar eşliğinde canlandırdı.
İnsan dünyaya bir kambur, senden değilse hemen.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.